İşte bu dizi senaryoları, yapım şirketleri ve oyuncular eskiden birdi. Hem dizide oynuyorlardı hem yapıyorlardı. Şimdi ise yapım şirketi farklı, oyuncu farklı, süreler uzun bir hale geldi. Ve reklam, o kadar çok reklam var ki yani dizi mi izliyoruz, şey mi izliyoruz biz pek anlaşılır gibi değil. Hesap et. Nereden nereye gelmişsin? Ama akıcılık da kayboldu işin tuhaf kısmı. Eğlendiğin, şey ettiğin, adrenalin sahneleri bile neredeyse çok az. Müzik ekliyorlar. Müzik belli bir yere kadar güzel. Ya oradan ötesi içi daha önemli değil midir?